Merak ettiğiniz her şirketin farklı yöntemler kullanılarak ve bunların tamamının ortalamasının alınarak gerçek ederinin ne olduğunu, aşağı mı yukarı mı potansiyeli olduğunu öğrenmek ister miydiniz? Dönen varlıklar, duran varlıklar, cari oran, ticari borçlar gibi temel analiz verilerini sürekli incelemek sizleri yoruyor ve kafanızı karıştırıyor mu? Tüm bu karışık temel analiz verilerini cümleler halinde ve özet olarak almak ister miydiniz? Ve aldığınız özetler içerisine girerek bunların incelemesini o veri özelinde yapmak ister miydiniz? İstediğiniz şirketleri kendi sektöründe faaliyet gösteren diğer şirketlerle karşılaştırmak, üstelik bunları sizin belirlediğiniz parametrelere göre yapmak size daha iyi bir yol göstermez miydi? Önemli bir puanlama olan Piotroski skorunu ve bir şirketin iflas eşiğini gösteren Altman Z skorlarını öğrenmek istemez miydiniz? Bir şirketle ilgili analistlerin fikirlerini öğrenmek ve hedeflerini okumak, karar vermek için daha doğru olmaz mıydı? Portföyünüzü çeşitlendirmek adına yabancı, Amerika veya Avrupa şirketlerine de yatırım yapmak istiyor musunuz? Peki bu şirketler hakkında yeterince bilgi sahibi değil misiniz? Ve bu şirketlerin temel yapısını öğrenmek mi istiyorsunuz? Yine aynı şekilde dünyada kabul görmüş milyarderlerin ve yatırım şirketlerinin portföylerini merak ediyor musunuz? Önde gelen yatırımcılardan Warren Buffett gibi veya Founder Led gibi yatırım şirketlerinin hangi hisseleri önerdiğini, tavsiye ettiğini öğrenmek ister miydiniz? Gelişen dünyanın vazgeçilmezlerinden biri haline gelen yapay zeka ile yabancı hisse senedi seçimi yapmak ve kararlarınızda başarı oranını artırmak istemez miydiniz? Bitcoin, yabancı şirketler, Borsa İstanbul'a dahil olmak üzere tüm finans haberlerine, aynı zamanda son dakika haberlerine tek tıkla ulaşmak, bu haberlerin içerisine girip bunları incelemek, yatırımlarda doğru karar vermekte yardımcı olmaz mıydı? Sizinle aynı hisse senedini almış ortaklarla sohbet etmek, bazen dertleşmek, fikir alışverişinde bulunmak sizlere iyi gelmez miydi? Özellikle hangi şirketi seçeceğimiz konusunda yaptığımız taramalar neticesinde elde ettiğimiz bilgiler ne kadar doğru olursa vereceğimiz kararlar da o kadar sağlıklı olacaktır. Buranın en güzel özelliği yükselişteki hisseler, temettü hisseleri, elli iki haftanın dibine en yakın hisseler gibi tarama yöntemlerini ekleyebilmeniz. Yine manuel olarak da kendi istediğiniz temel analiz metriklerine göre ayarlamalar yaparak istediğiniz şirketi istediğiniz tarama yöntemiyle elde edebilirsiniz. Dilerseniz borcu az olan şirketlere ulaşabilir, dilerseniz satışları ve karlılığı çok yüksek olan şirketleri tek tıklamayla elde edebilirsiniz.
Tüm bu sorduğum sorulara cevabınız evetse videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda videonun sonunda sizlere özel bazı güzel sürprizler de gelecek. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Herkese merhaba, hepinize bol kazançlar diliyorum. FiboBull YouTube kanalından yepyeni video ile daha birlikteyiz. Bu videoda benim uzun yıllardan beri kullandığım bir internet sitesinden bahsedeceğim. Ve bu internet sitesinin kullanım amacı nedir? Bizlere ne gibi faydalar sağlayabilir? Bunları anlatmaya çalışacağım sizlere. Zaten introda, girişte de biraz bilgi aldınız ama bir de böyle kendi üslubumca sizlere bu siteyi anlatmak istiyorum. Ve videonun sonunda bu siteyle ilgili, bu sitenin ücretli versiyonu var, ücretsiz versiyonu var. Bunlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim ve burada benimle videonun sonuna kadar kalanlar video sonunda güzel bir, bunun pro versiyonu ile ilgili güzel bir indirime sahip olma şansları olacak. Şimdi öncelikle investing nokta com gerçekten kurumsal bir internet sitesidir. Ben yatırıma başlamadan önce dahi kendisinin ismini duymuştum. Zaten kendimin de kullandığı, pro versiyonunda kullandığım bir internet sitesiydi. Biz de kanal olarak ilk defa bir başka bir e, kurumla diyelim, başka bir yerle bir anlaşma içerisinde vardık. Bu da zaten bizim kanalın kalitesine yakışır bir yer olmalıydı. Emin olun birçok teklif geldi, birçok anlaşma, partnerlik anlaşma teklifi geldi. Ama ben Investing'de şu anda karar kıldım. Dolayısıyla şu anda ekip olarak, grup olarak ben ve takipçilerimiz, e, sevenlerimiz yani sizler investing nokta com'la bir partnerlik anlaşması içerisine girmiş bulunuyoruz. Şimdi önce nasıl e, kullanacağız bunu? Bunu, bunu anlatmak istiyorum. Devamında da diğer detayları vereceğim. Şimdi investing nokta com zaten dediğim gibi kurumsal bilinen bir internet sitesi. Normal şartlarda ilk açtığınızda belki de hani İngilizce versiyonu gelebilir ama başına T R koyarsanız, T R nokta investing nokta com yazarsanız Türkçe versiyonu da açılacaktır. İlk ana ekranda zaten ücretsiz versiyon burası. Ana ekranda haberlere ulaşabilirsiniz. Bakın burada izleme listeleri oluşturabilirsiniz. İzleme listelerinden kendi belirlediğiniz hem Bitcoin tarafında hem yabancı hisse tarafında hem de Türk borsalarındaki hisseler tarafında bir izleme listesi oluşturabilirsiniz. Yine aynı şekilde menü incelemeye devam ettiğimizde bakın burada piyasalar ekranı var. Burada emtia, yani metaller, bitkiler, etler, her şey var. Altın, gümüş. Bakın altına girelim mesela. Altının şu an e, teknik grafiğini görüntülüyoruz.
Yine altınla ilgili bakın gün aralığı, elli iki hafta boyunca git yaptığı gitgeller, bir yıllık değişimi artı mı eksi mi ve teknik yapısı bize nötr mü, al mı, güçlü al mı, hangi modda olduğunu gösteriyor. Piyasalar ekranında yine hisseyle ilgilenenler için elli iki haftanın en yükseği, elli iki haftanın en düşüğü gibi bunun gibi parametreler bu versiyonda var. Yine aynı şekilde bakın burada kripto var, grafikler var, haberler var. Haberler kısmında son haberlere tıklarsanız güncel en son haberleri ekranlarda görüntüleyebilirsiniz. Şöyle bakmaya devam edelim. Haberler kısmında bakın borsa ile ilgili, kripto ile ilgili son dakika diye ayrı bir bölüm var. Analize baktığımızda piyasaya genel bakış diyor. Buna tıklayarak burada investing nokta com'un değerli yazarlarının, e, yazdığı makalelere ulaşabilirsiniz ve bunlar size en azından, e, dünyanın konjonktürü hakkında genel bilgiler verecektir ve size bir fikir edinmenize yardımcı olacaktır. Bakın burada teknik araçlar var. Teknik özet, teknik analizleri, pivot noktaları var. Pivot noktaları tıklarsanız burada hangi ticari ürünün endeksler diyelim örneğin. Endeksler Fibonacci'ye göre veya klasik pivot noktaları gibi, e, bazı teknik analiz bilgilerine de ulaşabileceksiniz. Tabii ki bunu, e, B I S T diye de ayarlayabilirsiniz. Burada brokerlar var. Bura şu an için, e, gel geçelim burayı. Araçlar kısmında bakın çok önemli bir şey. Benim eskiden investing nokta com'u, e, açıkçası keşfettiğim alan burasıydı. Ekonomik takvim diye bir bölüm var. Ekonomik takvimde tüm dünyada, ya buna Kanada'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, Amerika'sı, Türkiye'si hepsi dahil tüm dünyanın ekonomik verilerine, merkez bankalarının faiz politikalarına kadar ve yine işsizlik oranları, enflasyon oranları, e, konut oranları vesaire gibi, e, bazı finansal verilere ulaşma şansınız var ve bu finansal verileri takvime göre takip etme şansınız var. Tabi burada bir filtreleme yaparsanız, ben bunların videosunu daha sonra da hazırlayacağım ama bir filtreleme yaparsanız, örneğin ben filtreleme yaptım ve sadece Türkiye'nin bana finansal haberlerini ver dedim. yirmi Kasım Çarşamba itibariyle saat beş buçukta Merkezi Hükümet borç stoğu açıklanacakmış. Bakın burada bir önem derecesi var. Önem derecesi maksimum üç, minimum bir şeklinde. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz açıklamasının önemi üçtür burada ama şu an bununki birmiş gibi. Buraya filtre ekleyebilirsiniz. Amerika ile ilgileniyorsanız Amerika'yı da işaretleyebilirsiniz. Bunun gibi bir kullanım yöntemi de mevcut. Şimdi bunlar zaten ücretsiz versiyonda bulunan şeyler. Bunlar zaten halkla açık bir şekilde paylaşılan konular. Şu ana kadar anlattığım konular. Peki gelelim şimdi Pro versiyonuna. Pro versiyonu bize neler vaat ediyor? Pro versiyonunu kullanıp bir para ödemesi yaptığımızda neler, e, elde edebileceğiz? Ne gibi faydalar sağlayacak?
Birlikte bakalım şimdi Investing Pro'ya tıklayalım ve içerisinde neler var buna bakalım. Şimdi öncelikle takip listeleri var. Takip listelerini oluşturduktan sonra e, bakın burada mesela Birko, işte Xbank, SunTK, Megap gibi hisseler var. Ben bunları rastgele seçtim. Herhangi bir e, başka anlam çıkarılmasın. Bunların neyini görebiliyoruz? Bakın genel yorumunu görebiliyoruz. Nakit akışını görebiliyoruz. Büyüme etiketini görebiliyoruz. Bakın burada aslında görünüm ekle dediğinizde siz de buraya ekstra şeyler ekleyebilirsiniz veya buradan bazı ayarlamalar yapabilirsiniz. Fiyat momentumunu görebiliyoruz. Nakit akış skorunu görebiliyoruz. Yani takip ettiğimiz hisselerin aslında genel yapılarını görebiliyoruz. Sağlık kısmından. Piyasa görünümü dersek burada evet bakın en benim sevdiğim bölüm adil değer bölümü. Adil değer bölümü değerli arkadaşlar önemli bir konu. Yani küçük yatırımcının ilgi duyduğu bir konu. Ama o kadar çok çöp bilgi var ki bu adil değer konusunda. Yani ki isim vermeyeceğim, kimseyi karalamayacağım ama Twitter'da Excel şablonları havada uçuşuyor. E, mantıksız, mesnetsiz, yersiz bazı hesaplamalar havalarda uçuşuyor hissenin adil değerini hesaplamak için. İşte diyorlar ki piyasa değerinden şunu çıkın üzerine on bin ekleyin. Ya on bini niye ekliyorum onun cevabı yok. Hisse başına kar üzerine işte bir sıfır daha koyun o adil değeri diyorlar. Yani bunlar gerçekten mantıksız şeyler. Ama Investing Pro'nun adil değer hesaplaması gerçekten çok muazzam. Çünkü investing nokta com adil değeri hesaplarken birden fazla yöntem kullanıyor. Birden fazla analiz şekli kullanılıyor. Bunlara birazdan değineceğim zaten. Şimdi izleme listesinde dediğim gibi burada mesela risk bölümü var. Kendi belirlediğiniz hisseleri mesela portföyünüzü buraya aktardığımızı düşünelim. Portföyünüzde altı yedi tane şirket var. Burada risk bölümünden cari oran, toplam borcun toplam sermaye oranı, Altman Z skoru gibi skorları görme şansınız olacak. Verimlilik bölümüne bakalım. Verimlilik bölümünde yine faaliyet kar marjı, aktif karlılığı, bunlar da hep temel analiz metrikleridir. Öngörülere baktığımız zaman öngörülerle beklenen hisse başına kar. Bakın mesela bu önemli bir konu ve bazı diğer platformlarda bulamayacağınız bir konu. Gelir büyümesi tahminleri var, net kar marjı tahminleri var. Bunlar önemli tahminler. Portföyünüzdeki şirketleri bunun gibi bazı güzel verilerle takip etme şansınız var. Pro kısmında. Diğer kısımda bakın fikirler bölümü var. Fikirler bölümünde meşhur milyarder Warren Buffett'ın yabancı hisse senetlerini görebiliyorsunuz. Yine Zombie Companies, Bill Gates'in bakın Bill Gates'in tercihlerini görebiliyorsunuz. Bunlar tabii ki yabancı hisse senedi almayı düşünenlere bir yol gösterici olması açısından burada paylaşılmış. Pro hisse seçimleri var. Bu da yapay zeka kullanarak e, sizlere bazı hisse önerileri veriyor. E, bakın burada e, evet fiyat kazanç oranına göre yabancı şirketler, Nvidia, Sayna, bunlar sıralanmış. Bunlar S and P beş yüzü geride bırakmış. Tabii bunlar yabancı Amerikan şirketleri olduğu için S and P beş yüz, Dow Jones gibi bazı Amerikan borsaları ile karşılaştırılıyor. En iyi değer sunan hisseler diyor örneğin. Buffett'ın en iyileri diyor. Bunun gibi örnek portföylere de ulaşma şansınız olacaktır. Görüntüleyici kısmına gelelim. Görüntüleyici kısmı değerli arkadaşlar bizim şu anda küçük yatırımcının, e, kullanması gereken en önemli kısım burası. Bakın TradingView'de taramalar yapıyoruz değil mi? Veya başka platformlarda taramalar yapıyoruz. E, temel analiz taramaları yapmaya çalışıyoruz. Ama bakın buradaki tarama yöntemleri çok daha farklı, çok daha spesifik ve somut olacaktır. Bakın diyor ki güçlü potansiyel sunan hisseler. Yani güçlü potansiyel ama bu kelimenin altında neler var? Bu kelimenin altında adil değer potansiyeli var. Değişim beklentisi var. Analistlerin hedeflerine göre. Piyasa değeri var. Bakın güçlü potansiyeli bir kez tıklayalım ve şöyle bir aşağı doğru inelim. Gördük mü? Sonuçlar geliyor. Güçlü potansiyele sahip olan şirketleri, Borsa İstanbul şirketlerini bana tek tek sıraladı. Pro sahibi olduğunuz zaman bunu dışa aktar diyerek Excel ortamında da veya Google dosyaları da çıkarma şansınız olacaktır. Devam edelim tekrar tarama yöntemlerine. Bakın yükselişteki hisseler. Şimdi bunu kafadan yapmıyor bu adamlar. Sonuçta bir çalışmaya dayanılıyor bu. Varlık tipine göre, işlem gördüğü ülkeye göre, hisse borsasının adına göre. Piotroski skoru önemli bir temel analiz unsurudur. Piotroski skoru yedinin üzerinde olan hisselere bakalım şöyle bir. Evet. Açılıyor bakın. Evet. Gübre, Türk Telekom, Turkcell, Ereğli, Kardemir. Biraz daha az hisse çıktı. Peki çıkan hisselerin direkt hemen ben şu an araştırma yapıyorum. Sağlıklarını görmek istiyorum. Yani temel sağlıklarını, temel analiz sağlıklarını görmek istiyorum derseniz sağlık kısmına bir kez tıklarsanız da burada bakın yine genel yorum, nakit akışı, büyüme etiketi, kar etiketi gibi e, etiketlerden de karnesini ölçebilirsiniz. Yine piyasa görünümü diyerek burada işte yine önemli bir unsur adil değere ulaşabilirsiniz. Adil değerinin ne kadar altında veya ne kadar üstünde olduğunu tek tıkla görüntüleyebilirsiniz. Teknolojide fırsatlar diyor, temettücü şirketler diyor. elli iki haftanın diplerinde fırsat avcısı diyor. Bakın buna bakalım mesela. Ya bunlar gerçekten güzel veriler. Yine şirketlerin verdiği. Burada adil değerlerine göre bir e, genel bir tarama yapabilirsiniz açtıktan sonra veya kendi istediğiniz tarama yöntemine göre belki de temel sağlığına göre bir inceleme yapacaksınız. Bunu buradan ayarlayacaksınız. Bir diğer konu da şu. Filtreleri manuel olarak da düzenleyebiliyorsunuz. Yani nasıl manuel olarak düzenleyebiliyorsunuz? Şimdi bu hisse görüntüleyicisi ekranı, kayıtlı görüntüleyici. Şimdi burada şöyle bir rastgele açalım. Bakın filtreler bölümüne istediğiniz temel analiz ölçütünü yazabiliyorsunuz. Mesela burada elli iki haftanın dipten fiyat değişimi. Bunu ekleyelim, örnek veriyorum. elli iki haftanın dipten fiyat değişimi büyüktür. Daha yani dibini yapalı yüzde on olmuş diyelim ve tıklayalım.
Çıktı mı bir şey şu an? Evet, çıktı. Bunun gibi güzel taramalar da yapabilirsiniz. Yine burada birçok temel analiz yöntemi var. Bunları tek tek anlatmayacağım. E, borca göre bir tarama yapabilirim. Mesela ben şu an FiboBull olarak borcu az, kasasında para olan şirketler diye bir tarama yapmıştım sizler için. Bakın FiboBull borcum yok param var taraması. Güzel değil mi? Keşke biz de böyle olsak. Borcum yok param var taramasına bakıyorum. Ee, burada da ben ne ekledim? Bakın faiz karşılama oranını ekledim. Borç toplam öz kaynağı ekledim. Likidite oranını ekledim. Bunun gibi farklı temel analiz yöntemlerini ekledim. Investing Pro'ya üye olursanız kanal olarak da ben bunun gibi taramaları sizlerle paylaşacağım zaten. Tek tıkla bunlara siz de ulaşabileceksiniz. Peki devam edelim. Görüntüleyici kısmı önemli bir kısım. Ama video çok uzun olmasın diye geçiyorum şimdilik. Veri keşfi var. Veri keşfinde de istediğiniz finansal orana göre, istediğiniz temel analiz oranına göre veya risk faktörüne göre e, istediğiniz şirketi inceleme şansınız var. Bu da güzel bir unsur. Grafiklere bakalım. Grafiklerde tabii e, burada e, şeyden alıyor muhtemelen, başka bir e, altyapı kullanarak alıyor. Burayı şimdilik geçiyorum. Kayıtlı çalışmalara bakalım. Burada da çalışmalarına bakın. Fibo potansiyel, Fibo borcum yok, param var. Bunun gibi çalışmalarında e, kayıt, kaydederek tek tıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi bir diğer konu. Aslında bunu evet bu genel bir kullanımı ama bir de örneğin örnek verelim. Türk Hava Yolları şirketinde bir hisseniz var veya almak istiyorsunuz. Arama kısmına, Pro kısmından arama kısmına Türk Hava Yolları'nın kodunu aratıp buldunuz ve tıkladınız. Tıkladığınızda benim size az önce anlattığım tüm verileri tek bir ekranda şak diye görme şansınız var. Bakın borsa verileri, o, o anki anlık borsa verileri, özür dilerim gecikmeli borsa verileri, on beş dakika gecikmeli sunuyor. BIST'in veri politikası gereği. Bakın burada adil değer var. Adil değere göre Türk Hava Yolları'nın yüzde yirmi dokuz daha ucuz olduğunu görüntülüyoruz. Peki ben neden diğer e, değerleme yöntemlerine karşıyım? Bakın burada tamamen matematiğe dayalı, tamamen hesaplamaya dayalı F D F V kullanılmış, fiyat satış oranı kullanılmış, İ N A büyüme çıkışı kullanılmış önemli bir unsurdur. Kazanç gücü değeri kullanılmış, on yıllık, beş yıllık değerler kullanılmış. Bakın burada on bir tane farklı model var. Bu on bir farklı modelin hepsinin bir ortalaması alınmış. Ve bu ortalama neticesinde ortaya bir fiyat çıkmış. Diyor ki üç yüz elli dokuz T L olmalı Türk Hava Yolları'nın aslında fiyatı. Peki şu anki fiyatı ne? iki yüz yetmiş yedi T L. Yüzde kaç daha ucuz? Yüzde yirmi dokuz daha ucuz diyor değerli arkadaşlar. Ve burada belirsizlik diye bir unsur var. Bu da bu tarama, özür dilerim, bu hisse değerleme yönteminin belirsizliğinin düşük olduğunu, yani aslında hisse değerlemeye güvenebileceğinizin de anlamı var. Burada belirsizlik yüksek olsaydı o hisse değerlemeye daha az güvenecektiniz gibi e, bazı ek konular var. Yine bakın haberler kısmına tıkladığımızda sadece Türk Hava Yolları ile ilgili haberleri görüntüleyeceksiniz. Bu da güzel bir unsur. Dediğim gibi şirketlerinizi böyle birebir takip etmek, şirketlerinizin her şeyinin parmaklarınızın ucunda olması harika bir şey. Temettülere bakalım. Temettülerde yine gelecek dönemdeki temettüler var. Ödeme oranları var, büyüme serisi var. Bunun gibi bazı modeller var. Kazançlara baktığımızda gelecek kazanç raporunda hisse başına kar tahmini gibi bazı ek alanlar var. Evet, şu an benim internetim biraz zayıfladı. O yüzden bu alanlar şu an gelmiyor. Gelmesi lazım normalde. Devam edelim modellerle. Evet, indirgenmiş büyüme çıkışı, indirgenmiş FAVÖK çıkışı gibi burada bazı konular var. Finansallara baktığımızda temel analiz meraklılarına özel, yani bazıları meraklıdır. Temel analiz meraklılarına özel gelirlerin grafikleri, tabloları, şablonları ve yine e, tüm temel analiz metriklerinin şirket net karı, bakın tüm temel analiz metriklerinin burada e, karşılığı var. Yine Investing Pro'nun en önemli özelliği, en güzel özelliği ve benim daha önce de kullandığım bir özellik olan karşılaştırma özelliği. Karşılaştırmaya geldik. Şimdi karşılaştırmada neyle karşılaştırıyor biliyor musunuz? Şirketin faaliyet gösterdiği sektördeki diğer şirketlerle karşılaştırıyor. Bakın Pegasus'la karşılaştırdı ve yabancı başka bir takım şirketlerle karşılaştırdı. Ben buraya bir BİMAŞ bakmak istiyorum. Gıda şirketi, çünkü Türk Hava Yolları ve Pegasus'tan başka şu an net bir havayolu şirketi. Belki T A V o sektörde faaliyet gösteriyor olarak kabul edilebilir. Bakın gıda sektöründe BİMAŞ, Migros, Şok Market, CarrefourSA, Gimtaş ve e, Grain Türk Holding. Grain Türk Holding'i de almış buraya. Şimdi burada güzel bir karşılaştırma sunuyor ama başka hiçbir yerde olmayan bir özellik var burada. Bakın burada karşılaştırma ölçütünü siz seçiyorsunuz. Bakın gördük mü? Karşılaştırma ölçütünü siz, ben diyorum ki Piotrowski skoru. Piotrowski skoru tüm dünyada kabul görmüş bir temel analiz unsuru değil mi? Piotrowski skoru da bunun içinde olsun diyorum. Bakın X ekseninde artık Piotrowski skorunu da bana veriyor. Örnek verelim. Migros'un Piotrowski skoru dört iken BİMAŞ'ın beşmiş. Veya Şok Market'in dörtmüş. Carrefour'un üçmüş. Bunun gibi burada gelir büyümesi veya işte ne isterseniz bunu ekleyebiliyorsunuz. Burada bir sürü unsur var. Ee, yine burada bakın basit hisse başına kar. Evet, güncel fiyat da ekleyelim. Mesela hangisi ucuz, hangisi pahalı, hangisinin rakamı daha yüksek gibi. Evet, şu an veri sağlanamadı diyor. Dediğim gibi internetimle ilgili ufak tefek bu aralar kopmalar yaşıyorum. Çünkü geri planda çalıştırdığım bazı şeyler var. Şimdi karşılaştırma bölümü de bu şekilde. Sağlık durumuna bakalım. Sağlık durumuna bakın, mali durum ve bir karne var. Mali durumu açıklıyor ve bir karne var. Karne beş tam puan, bir en alt puan olmak üzere beş üzerinden üç almış bin bunlarda. Peki bu karneyi neler oluşturuyor? Nakit akışı sağlığı, büyüme sağlığı, fiyat momentumu, karlılık sağlığı, göreceli değer gibi birden fazla unsuru içerisinde barındırıyor ve yine bunların değerleri de burada. Bakın son dönemde de aslında alınan karlar burada. Sektör derecesi dört nokta doksan üçmüş maksimumu ama bu ortada kalmış. Bunun gibi bileşenleri gör dediğimiz zaman da tek tek tüm bileşenlerin analizini görme şansınız var. Sağda da yine güzel bir grafik, büyüme sağlığı, fiyat momentumu gibi grafikler var. Bu da yine sizlere böyle direkt olarak bir fikir sunan araçlardan bir tanesi olacaktır. Grafikler kısmını zaten az önce az çok değinmiştim. Grafikler kısmını da başka şeyler kullanıyor olabilir, başka alt tabanlar kullanıyor olabilir. Şimdi değerli arkadaşlar, bunlar şu ana kadar anlattıklarım bir yüzeysel aslında. Daha da detayları var. İlerleyen günlerde, zamanlarda daha detaylarını da anlatacağım. Ve hatta bir de şöyle bir konu var. Mobil kullanımı, mobil arayüzü de biraz daha farklı. Mobil arayüzünde de direkt olarak aslında daha özet haline ulaşabiliyorsunuz. Onun videosunu da başka bir zaman hazırlayacağım. Ama örneğin temel analizden sıkılanlar, temel analizden yorulanlar için burada tek cümlelerle sizlere o şirketin temel analizini yapıyor. Ve daha da güzeli ne biliyor musunuz? Bakın FAVÖK değerleme oranı yüksek diyor. İçerisine tıkladığınız zaman bunun ne anlama geldiğini size anlatıyor. Yani aslında bir öğretici tarafı da var. Ve kendi sektörüyle denk şirketlerin ortalaması diye kendi sektörüyle kıyaslayıp size bir veri sunuyor. Gerçekten bunlar güzel incelemesi, araştırması keyifli şeyler. Şimdi gelelim kampanyaya ve bize özel indirim kodu kısmına. Bilindiği gibi Kasım indirimleri tüm sektörlerde faaliyet gösteriyor. Gerçekten Kasım'da tüm sektörlerde çılgın indirimler oluyor. Bazıları gerçek oluyor, bazıları gerçek olmuyor ama investing nokta com'un yaptığı bu Kasım indiriminin gerçek olduğunu biliyorum. Çünkü geçtiğimiz sene ben de bu Pro'ya üyeydim ve fiyatları konusunda az çok bilgim vardı. Şu anda yüzde elli beşe varan bir indirim sunuyor investing nokta com Pro. Peki biz bu yüzde elli beş indirimi yüzde yetmişe kadar çıkaramaz mıyız? Çıkarabiliriz. Kendileri sağ olsun bu imkanı bize tanıdı. Açıklamalar kısmına ekleyeceğim bir link üzerinden üye olursanız yüzde yetmişe varan bir indirim elde edeceksiniz. Ve şunu tavsiye ediyorum, yıllık üyeliklerde özellikle aylık ödemeler daha da azalıyor ve bu sitenin kullanımı zamanla öğreniliyor. Dolayısıyla bir aylık üyelikten çok bir şey anlamayabilirsiniz. Ya da bir şirketi bir ay boyunca, iki ay boyunca takip etmek size çok bir şey katmayabilir. Ama üç ay, dört ay boyunca bir şirketi takip etmek veya onu incelemek daha doğru karar vermenize yardımcı olacaktır. Investing'de de özellikle senelik üye olursanız senelik üyelik paketi var. iki senelik üyelik paketi var. Özellikle senelik üye olursanız aylık ödemeniz daha da düşecektir. Ben de size birazdan indirim kodunu açıklama kısmına ekleyeceğim. Veya da o indirim kodu kısmına fibobull Pro, fibobull Pro hepsi küçük bitişik şekilde yazarsanız bize özel tanımlanan indirimden faydalanmış olursunuz. Biraz daha bakalım şimdi detaylara.
Evet, bakalım şimdi detaylara. Efsane Cuma erken kampanyada yüzde elli beş indirim şansı diyor. Şimdi bakın, az önce anlatmaya çalıştığım şey buydu. Aylık üye olursanız Pro'ya yüz doksan beş T L ödeyeceksiniz. Pro Plus'a dört yüz seksen dokuz T L ödeyeceksiniz. Aylık, sadece aylık üye olursanız. Ama yıllık üye olursanız yarı yarıya fark ediyor bu. Pro'ya doksan dokuz T L ve Pro Plus'a iki yüz otuz dokuz T L ödeyeceksiniz aylık olarak. Ve bu toplam bir, peşin bir ödemeyi barındırdığı için bu iki yüz otuz dokuz T L'nin iki yüz elli T L olması veya üç yüz T L olması gibi bir durum söz konusu değil. Sabit olarak ödemiş olacaksınız tek seferde. Peki Pro'daki avantajlar, bakın burada Pro'nun avantajları var ve Pro Plus'ın avantajları var. Her ikisinin de avantajları var ama benim az önce anlattığım tüm avantajlardan faydalanmak için Pro Plus kullanırsanız daha doğru olacaktır. Açıkçası ben diğer bazı isim kullanmayacağım ama bazı temel analiz verisi üreten yerlere de üyeyim. Zaten onların sunduğu şeyden çok daha fazla şey sunuyor Investing şu anda ve hemen hemen Pro Plus'ı yıllık fiyatı aylık bazda aynı fiyata geldiğine eminim. Çünkü diğer fiyatları da ben de biliyorum. Yine aynı şekilde dediğim gibi bu kod kısmına, indirim kodu kısmına fibobull Pro yazarsanız biraz daha ek bir indirim kazanacağız. Ve yine gönderdiğim linkten üye olursanız da hem kanala bir katkıda bulunmuş olacaksınız hem de siz de bu üründen biraz daha indirimli faydalanmış olacaksınız değerli arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Kaliteli bir yer olduğunu bilmeseydim ben zaten bir partnerlik anlaşması yapmazdım. Çünkü daha önce birçok farklı yerden kanal için teklif gelmişti ama hiçbirini kabul etmedim. Bilen arkadaşlar biliyorlar. Dolayısıyla ben borsaya ilgiliyim. İncelemeyi, araştırmayı seviyorum. Ve paramı sokakta bulmadım. Paramı bir şirkete yatırırken o şirketi çok iyi tanımak istiyorum diyenler işte bu fırsatı kaçırmasınlar. Sınırlı bir süre için geçerli olduğunu biliyorum değerli arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Daha sonra bu fiyatlara zam geldiği zaman e, keşke alsaydım gibi bir durum olmasın. Dediğim gibi yıllık bazda tek kalemde eğer ödeme imkanı olanlar varsa öderse güzel bir şekilde kullanabilirler. Ben de kullanımları doğrultusunda onlara yardımcı olurum. Ve yine investing nokta com'un kullanımı ile ilgili yaşanan teknik sorunlarda da orada ekip arkadaşlarıyla iletişim halindeyiz. Her türlü yardımcı olacağımızı biliyorum. Güzel bir tanıtım videosu oldu. Umarım e, faydalı olmuştur. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalınız.